Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ay, Hunger Games nereden çıktı be? Dur abi, şunun ne, ne işi var? Elim çok yaşlı. Ay Steve, çok yaşlısın. Neyse. Crazycraft sezon ikinin ilk bölümü, ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu sefer yine mod eklemedim. Aynı modlar, aynı şeyler. Hopspan modu neden olma, olmuyorsa ben ne bilmiyorum. Arkadaşlar, diğer bölüm şopu şuranın altına yapacağım. Vallahi siz de donuyor mu hiç bilmiyorum. Ben de birazcık kasmalar yaşanıyor. Ben de çok donuyor. Siz zaten donuyor mudur hiç bilmiyorum. Ama ben de donuyor. Bu arada beyler, evlerinizi ne yapın biliyor musunuz? Zıplamak için dört şeyli yapın. Daha güzel olur. Ama isterseniz yapın diye bir şey demiyorum. Şuradan bir tane balta almak istiyorum. Baltası diyeceksiniz. Bunları bakacağım ya yapışına. Birine bakacağım. Senden bir balta alacağım. Lapis balta. Çok yavaş kırıyor. Yani lapis benziyor. Ben de şu anda ayrıca video çektiğim için kasıyor. Bismillah. Çok karanlık. Çok güzel yerde.
Dört tane kaldı. Bir tane crafting table yapalım. Bana on şuradan bir kaç tane odun toplayalım. Biraz item yapılışlarına geçelim stickle. Neden mi? Çünkü kılıç yap. O yüzden stickle aslında Panda'nın kutusu da böyle yapılıyor. Emek madenden Demek ki lapis lazuli bu black bu. Saç. Neyse aynen şuradan ben şimdi bir zırh olarak zırh almak istiyorum arkadaşlar. Aynı bonus chest'teki gibi. Abi ben ne yaptım ya? Ama sil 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 sil. Enchant basacağım. Save. Save. Sil. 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 Save. Şimdi giyinelim bir. Beyler böyle güzel bir zırhımız var. Bir stek yemek. Sonra ve son. Sonra beyler kılıç falan olarak da demir alacağım. Çünkü demir en iyisi değil. Denemez yani demir en iyisi. Mod paketinde. De iki dakika ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar geri geldim. Çok akşam oldu ya. Bir bet almak zorundayım beyler. Evet. Heh, sen gel. Gel bir tane. Böyle üzgünüm almam da bana. Ne zaman olsun. Ama yine de bu Crazycraft hilenin sırrı. Hilenin sırrı derken beyler beni yanlış anlamayan modların sırrı.
Taş olsun da yatağımız var, çocuğu var. Tüh. Şuradan torç, torç, torç abi. Abi torç neredesin? Şundan çok level istiyorum ben. Oo, mana on iki, mana on iki oldu. Mana on dört. Level üç geçtik beyler. Böyle mana çoğaltırız. Şöyle burada ben oynanım. T. Ben neden oynuyorum? Arkadaşlar yan... Vay be. Taş bu kadar mı? Arkadaşlar bir dakika bölümde shader kuracağım. Not ettim shader kurmak kötü canım. Neyse beyler, bu videonun burada bir sonuna gelelim artık. Şurada bir bunu atayım. Ya seni bir
Yani bunlar it ağzını
Arkadaşlar zilelim. Bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Ve bye bye.